Vallahi de Kubat arıyor, billahi de Kubat arıyor yani.
Pislik herif.
Kubat'ım, canım benim, ay ben de seni düşünüyordum tam şu anda. Ne özlemesi be? Dönmeyeceğim elbet. Evet, avucunu yalarsın.
Ne istiyormuş şerefsiz?
Ne istiyormuşsun şerefsiz Kubat?
Taş arabası.
Gördüğün üzere Kubat'ım, duyduğun üzere buradaki imajın çok kötü fena. Aa, ne o? Ağlıyor musun öyle Pepe gibi? Ah kıyamam ben sana, yazık. <laughs> Ay, hadi görüşürüz Kubat'ım, kapatıyorum hemen.
Jüjü.
Hı.
Hala ağlıyor musun çocuğum?
Ağlamıyorum.
Bak ağlamana gerek yok artık.
Ya anneciğim ağlamıyorum diyorum ya, dergi okuyorum.
Ah, nihayet normale döndün yani.
Annem ben buna dönmek istiyorum ya.
Kime dönmek istiyorsun?
Kim işte?
Kimle kim?
Annem ya, Kim Kardashian, Kardashian familyasının en güzel üyesi ya. Onun gibi olmak istiyorum. Bana ne, bana ne?
Ya ben onu bilmiyorum. Bana ne, bana ne? O beni tanıyor mu? Ben de onu tanımıyorum. Neymiş o?
Anne geyik yapma ya. Ben bundan istiyorum, bundan.
Ne o?
Hmm, şöyle anlatayım. Bir koyun nasıl ses çıkarır?
M.
İki koyun.
M. M. Hayır!
Aa, anne! Anne Ferzan'la konuştum. dokuz yüz dolara. dokuz yüz dolara yapacağım. Tanesi beş yüz bile değil. Anne yırtma ya. Anne ya. Anne sen bunu yırtınca ben bunu bulamayacağımı zannediyorsun ha? Bulamayacağımı zannediyorsun.
Bulduğunu da yerim, tamam mı? Ben bir anneyim, bunu unutma. Mehmet!
Anne ya.
Getir, bırak, bırak, yere bırak. Yere bırak. Tamam, tamam. Hadi eyvallah, çok teşekkür ederiz. Hemen kaybolun buradan. Beşer arkadaşların parasıyla ilgilen.
Bak gel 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 gel. Vallahi iki yüz elli biraz az oldu galiba abi.
Şşş. Kurnazlık yapma oğlum. Delikanlılığa sığar mı şimdiden pazarlık yapmak? Sığır.
He doğru diyorsun. O zaman benim bunu Nihal'e bir sormam lazım abi. Nihal!
Şimdi mi sorasın geldi Kubat? Bak ayıp ediyorsun ha. Bir iş yapacaksın, yardım edeceksin, karşılığını böyle isteme.
Ben sana yardım ediyorum abi. Ben bir şey demiyorum ki. Bir sıkıntı yok. Benim için bir durum yok. Ama sen bir empati yap. Kendini benim yerime koy. Bir sempati yap. Bir sinerji, enerji bir şeyler yap. Öyle söyle bana.
Sen de benim cüzdanıma bak bak. En son bir yüz daha veririm, başka bir şey vermem. Ulan paramız bitti diyorum, anlamıyor musun ya?
Ben şimdi seni çok daha iyi anlıyorum Aslan abi. Gerçekten anladım ya. Ama bak şöyle bir durum var şimdi. Sen bana böyle kötü davranıyorsun. Azarlar gibi konuşuyorsun benden ama dükkana var ya haciz geldiği zaman gerçekten çok mutlu olacaksın. Gözlerin parlayacak. Bana da dua edeceksin. Bebeğim.
Teşekkür ederim eşeğim.
Al.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.